Herkese selamlar arkadaşlar, ben Efekaan. Bugün sizlerle birlikte e, League of Legends'ta e, oyunun dili nasıl değiştirirler onu göstereceğim. E, dil kodlar bunlar. E, bunları şimdi şöyle yapacağız. İlk önce bir tane not defteri al, şey yapın. Sonra dosya konumunu aç deyip config'den lol client settings nokta yaml diye bir şey yazıyor. Not defteriyle birlikte açtıktan sonra burada sizde yazar. İngilizce yapmak istiyorsanız, yanlış hatırlamıyorsam değil mi? N G B e, değiştirebiliyorsunuz böyle dilleri. E, fakat Kore filan olmuyor, Çin'de olmuyor filan, işte öyle değiştiremiyorsunuz onları. İngilizce yapmak için bu oluyor. Bunu yaptıktan sonra kaydet deyip kapatın her şeyi. E, LoL'u açın. Kısa bir video olacak, hatta e, bir iki dakika, çok az zamanınızı harcayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı ve her şey şu an İngilizce. E, şuradaki reklamların bile İngilizce yazıyor. E, ama Türkiye'de gördüğünüz her şey. Hmm, gördüğünüz gibi bu kadar. Hmm, şimdi kapatabiliriz. E, ben İngilizce'de oynamayı seviyorum arkadaşlar. Hmm, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.